Sonraki Brawl Talk'ta ustalıklar kaldırılacak ve onun yerini alacak bir sistem getirilecek. İşte bu videoda ustalıklar hala varken nasıl kasabileceğiniz kadar kaynak kasacağınızı göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Eğer bu güncellemeyi bilmiyorsanız Brawl Stars geçtiğimiz günlerde yeni bir topluluk etkinliği duyurdu ve bu etkinlikte toplam ne kadar çok ustalık puanı kasılırsa maç kazandığınızda aldığınız ustalık puanı da bir o kadar artacak. Etkinliğin sonlarında ise yüzde bin hatta yüzde iki binlere kadar ustalık puanı bonusu alabileceksiniz. Maç sonu bu bonusu alabilmek için ya kazanan takım siz olmalısınız ya da kaybederseniz yıldız oyuncu siz olmalısınız. Ve bonustan da gerçekten dehşet miktarda ustalık puanı veriyor. Yani mantık olarak bir savaşçıyla yirmi beş maç kazanarak yirmi beş bin ustalık puanı toplayabiliyorsunuz ve o savaşçının ünvanını alabiliyorsunuz. Ama ben size bu etkinlikte ünvan kasmanızı önermiyorum. Nedenini az sonra değineceğim. Bu ustalık bonusu sonraki Brawl Talk'a kadar sürecek ve ayrıca bu bir topluluk etkinliği olduğu için herkesin kastığı toplam ustalık puanları arttıkça tüm topluluğa ücretsiz ödüller de verilecek. Bu ödüller arasında kupa kutusu, hiperşarj star hediyesi ve hatta ücretsiz bir oyuncu ünvanı bile var. Peki etkinliği anladığımıza göre bu etkinlikte amacımız ne olmalı? Bizlere videoda bahsettikleri üzere sonraki güncellemede ustalık ödüllerinden kaynaklar kaldırılacak ve başka yerlere dağıtılacak. Fakat ustalık rozetleri, profil ikonu ve ünvanlara dokunulmayacak. İşte o yüzden etkinlik bitmeden olabildiğince ünvan kasmaya değil de tüm savaşçılarınızı en az ustalık gümüş üç yapmaya çalışın. Bunun sebebi de az önce saydığım kaynak ödülleri sadece gümüş üçe kadar geçerli. Gümüş üçten sonraki ödüller gelecekte de alınabilecek ancak kaynakları almak için bu etkinlik son şansınız. Benim size önerim henüz hala düşük ustalık bonuslarındayken düşük kupa savaşçılarınızı en az beş yüz kupaya kasın ve yüzde bin ustalık bonusu devreye girdiğinde de karakterlerin kupası yüksek olduğu için ustalık puanlarını daha hızlı tamamlayabileceksiniz. Bunu yapma sebebimiz karakter sıfır kupada artı on ustalık puanı verirken beş yüzlü kupalarda artı yetmiş civarı veriyor. Ayrıca etkinlik bitmeden önce açabiliyorsanız Kaze'yi de açmaya çalışın çünkü o karakterin ustalık yolunda normalden daha çok miktarda ödüller var. Kaze'yi açamıyorsanız bile ilk olarak önceliği gizemli ve efsanevi savaşçılara verin. Çünkü enderlik arttıkça ustalıklardan aldığınız ödüller de artıyor. Peki etkinlik bitmeden tüm savaşçılarımızı en hızlı şekilde nasıl gümüş üç yaparız? Bunun en kolay yolu elbette aktiflik. Bu etkinlik sebebiyle günlük kasabileceğimiz maksimum ustalık puanı miktarı da arttı ve eğer yeterince süre kasarsanız bir günde sekiz on savaşçınızı gümüş üçlere kadar getirebilirsiniz. Fakat bu süreci olabildiğince hızlı şekilde yapmak isterseniz Brawl Arena modundan şimdilik uzak durmanızı öneririm. Çünkü Brawl Arena'da maçlar normal maça kıyasla iki kat daha uzun sürerken kazandığınızda aldığınız ustalık puanı normal maçla aynı. O yüzden etkinlik boyunca savaş topunda veya tek hesaplaşmada ustalık puanlarınızı kasabilirsiniz. Son olarak eklemek istediğim birkaç şey daha var. İsterseniz yeni güncelleme gelene kadar ustalık ödüllerinizi alınmamış şekilde bekletebilirsiniz. Güncelleme geldiğinde hepsi otomatik şekilde alınacak. Ayrıca bunun yanında kupa yoluna da ilginç değişiklikler gelecek. Bu değişikliklerden tek bildiğimiz kupa yolu ödüllerinin yetmiş binden yüz bine kadar uzatılması. Bunun dışında kupa yolu ile ilgili başka pek bir şey bilmiyoruz. Fakat sonraki Brawl Talk'ta hem ustalıklara hem de kupa yoluna ne değişiklikler geleceği detaylıca açıklanacak. İşte bu etkinlikte bilmeniz gereken her şey bu kadar. Eğer ustalık puanı kazanmak için maçlarınızı nasıl sürekli kazanabileceğinizi öğrenmek isterseniz de şu anda ekrandaki videoya tıklayarak her oyun modunda maç kazanma rehberime göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere.